Tosya Yeni Doğan'ın fasulyeli pilavı.
Bunu yapıyorsunuz.
Evet, fasulyeli pilavını yapıyorum. Bunun için 2 tane soğan doğradım. Bir çay bardağı zeytinyağı da soğanı soteleyeceğim. 1 kilo yeşil fasulyeyi ince ince kıydım. Bir tatlı kaşığı salça, bir çay bardağı dolusu domates suyu, bir su bardağı da pirinç. Bu su. Pardon. Bir kaşık karabiber, tuz, bir kaşık çorba kaşığı da şekerimiz var.
Karabiber. Karabiber.
Fasulyeleri kavurmuş olduğumuz soğanın içine döküyorum. Kaşığı şekeri de ilave ediyorum. Ve fasulyeler sararana kadar kavuracağım. Soteleyeceğim bu soğanın içinde. Fasulyeyi düdüklünün kapağını kapattım. Kendi buharında birazcık börttürme tabir edilen sistemle pişirmeye çalışıyorum.
Ye,
Kendi suyunda hafif pişti. Şimdi salçasını ve domates suyunu koyacağım. Tabii bu domates olsa yarım kilo domates doğrasanız bu çok lezzetli bir pilav oluyor. Domates suyunu da koydum bir kaşık. Şöyle onları bir karıştıracağım beraber. Tuzlu suda bekletmiş olduğum, 20 dakika bekletmiş olduğum bir su bardağı pirincimi de fasulyemin üstüne döküyorum. Bir su bardağı, bakın kaşık sürmüyorum.
su.
Su döktüm, evet.
Suydu o değil mi?
Ve kaşık sokmuyorum. Tuzunu.
Sebebi?
Yani pirinç kırılmasın. Pilavımız güzel olsun diye. Bir kaşık da, yarım kaşık da karabiber. Düdüklümüzün altını tekrar ağzını kapatıyoruz. Düdüklümüzün altını kapattım. Düdüğü buharı çıktığı zaman 5 dakika sonra ocağı kapatıyorum. 5 dakika sonra da yanında güzel bir cacıkla servis yapıyorum. Evet, yeni doğan fasulyeli pilavı pişti. Şöyle. Of of. Çok nefis kokuyor.
Görelim biraz daha.
Evet.
Biraz daha eğerseniz.
Rahmetli kayınvalidem çok güzel yapardı bu pilavı. Ondan öğrendim ben. Şimdi biraz bekletmemiz gerekiyor ama Işıl Hanım'ın işi olduğu için hemen servisini yapıyorum. Bunda da bizim Tosya'nın aygutunu koyacaksınız. <laughs> Yandı elim, yandı. Bunu böyle. Efendim, fasulyeli pilavımız yemeğe hazır. Afiyet olsun. Fakat nefis kokuyor. <laughs>